Düştüm sevgi oduna, aşık oldum bir kıza, onun adı Gülşada. Vardım Türkmen toyuna, düştüm sevgi.
Yardımcı olacağım beyefendi.
Doktor buraya bak doktor.
Attıysanız gelmişsiniz, sorun değil, buyurun.
Doktor.
Şu kafama
Adam ölüyor doktor, adam ölüyor.
beyefendi. Uzanalım beyefendi, pardon.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Ben sıkıntı yok, ben tedavi oldum.
Uzanalım şöyle.
Ben.
Şu bak şuna bak şuna şuna bir bak bak.
Kafama bir bant yapıştırırsanız güzel olacak.
Bir bak.
Beyefendi dışarıya çıkın. Çıkın dışarıya.
Neden?
Çok ses yapıyorsunuz, çıkın dışarıya.
Doktor arkadaşım benim ölüyor.
Tamam, çıkın dışarıya.
Çıkmasam olmaz mı? O beni görmezse canı çok yanar.
Beyefendi dışarıya çıkar mısınız? Beyefendi polisi aramak durumunda kalacağım. Dışarıya çıkar mısınız?
Burada duruyorum ne olur.
Beyefendi dışarıya çıkın.
Boğuzu yiyeyim.
Beyefendi dışarıya çıkın.
Ne olur.
Bir daha söylemeyeceğim.
O beni görmezse çok kötü
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
olur.
Bir daha söylemeyeceğim. Çık dışarıya.
Yapma.
Geçmiş olsun beyefendi. Neyiniz var? Nereniz
Vay dürzü vay.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez, yalan yalan söyleme gözlerime bak bu kez, yalan yalan söyleme gözlerime bak bu kez, gözlerime bak bu kez, gözlerime.
Pansuman lazım oraya.
Doktor yaşıyor mu arkadaşım?
Sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün?
Çık dışarıya.
Yaşıyor mu?
Arkadaşınıza söyler misiniz çıksın dışarıya? Sizle ilgilenemiyorum bakın.
Tabii.
Doktor yaşıyor mu?
Çık çık. Ziya geleceğim, kapıda bekle.
Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Doktor bey. Kolay gelsin.